Başım. Başım. Siz şimdi yani oğlumun ona... Gelinime yani karaciğerini vermek zorunda olduğunu mu söylemeye çalışıyorsun?
Aa, zor bir soru. Kızım ve torunlarım için vermezdim.
Verebilirdim.
Şu an evet tamam dersin ama iş ciddiyete bindiği zaman da bilmiyorum.
Kesinlikle vermem.
Gerçekten ihtiyacı olsa, hayatsal, yaşamsal değeri olsa veririm.
%100.
Seve seve. Tabii ki. Hiç düşünmeden veririm.
Vallahi daha yaşım küçük abim, eşim yok. O yüzden vermem.
Seve seve.
Yok ya onun için.
Tabii ki verirdim. Çünkü eşim, hayat arkadaşım, canım ciğerim veririm.
Maalesef eşim öldü. Karaciğer kanserinden. Verecektim fakat tansiyonum vardı. Onun için veremedim. Almadılar. Verecektim.
Bir böbreğimi veririm yani. Ben bir böbrek, ben zaten sağlıkçıyım. Bir böbrekle yaşanıyor.
Kesinlikle. Veririm, veririm. Ne olursa, hangi organım olursa olsun. Kalp onun zaten.
Yalan dermişim. <laughs> Veririm iki tane olandan ama.
Vermem. Hiç vermem. Organım, sağlığım daha önemli kendim.
Tereddüt etmem veririm. Eşim sonuçta benim hayat arkadaşım.
Benim de sağlık sorunum yoksa direkt veririm düşünmeden.
Verirdim. Daha önce de verdim. Böbreğimin tekini verdim. Kız arkadaşıma veya eşime vermedim. Sevdiğim bir arkadaşıma verdim. Gayet güzel yani, bir problem yok.
Kızım sen doktorsun, doktor. Senin tıp okurken canın çıktı. Hem çalıştın hem okudun, sonra da gittin ev hanımı oldun.
Kızım için vazgeçmiştim.
Hayır geçmem. Neden geçeceğim ya?
Vazgeçtiğim zaman işte gidecek, aileyle devam edeceğim ama parası da hiçbir şey olmuyor. Ben varsam ailem de var.
Ben vazgeçerdim. Ailem için, aile önce.
Kariyere bağlı.
Eğer aileme zarar verici bir şeyse tabii ki vazgeçerim. Ama mesleğim olmasa ben ne yiyeceğim?
Meslekten vazgeçilmez, aileden de vazgeçilmez. Her ikisini de yürütmek gerekir.
Hayır, geçmezdim.
Yani geçmişliğim de var zaten çocuklar için. Bıraktım ben işimi.
İstediğim bir meslekse mesleğimin peşinden giderdim.
Ailem için geçerim.
<laughs> Tabii ki geçerim.
Ailem için mesleğimden vazgeçtim zaten zamanında.
Güzel bir soru ama vazgeçmezdim.
Ailem ne kadar istiyorsa vazgeçmezdim.
Ben de vazgeçmezdim. Benim için de önemli kariyerim çünkü.
Mesleğimden vazgeçmem.
Geçerim.
Vallahi ailem için zaten mesleğimi bıraktım. Çok çabuk bıraktım. 25 senede ben avukatım. Yazıhaneme kilit vurdum oğlum için.
Ya neden başarılı kadın, güçlü kadın deyince sadece çalışan kadınlara örnek gösteriliyor? Yani evlat yetiştirmek, ailesine bakmak bunlar neden başarıdan sayılmıyor acaba?